Arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's'in üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde Night beş ve Extra Night altıyı yapacağız. Eğer izlenirse Custom Night'ı da çekebiliriz. Evet, şimdi başlayalım. Ayrıca eğer izlemediyseniz önceki bölümleri, ilk önce onları izlemeyi unutmayın. üç yüz abone olduk.
Hepinize teşekkür ederiz.
Biraz da değişiklikler yaptık. Mesela banner'ı değiştirdik. Ondan sonra yedek kanalın ismi Plus oldu artık.
Ve yedek kanalda artık bir video var. Plus yani.
Evet.
İsterseniz izleyebilirsiniz.
Orada kaldırılan videoları, kesitleri falan filan atacağız. Yani orayı da abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Şu an o kanal kaç aboneydi?
otuz altı.
Bu arada deli gibi enerji yiyorum.
Shorts'ların zaten çoğu telifli olduğu için
Ferdi bize baktı.
gelecekte onları kaldırmayı düşünüyorum. Tabii ki önce hepsini indireceğim.
Ferdi abimiz kızdı.
Ondan sonra da Plus kanalına atacağım. Yani yeniden yükleyeceğim o videoları. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Ve ayrıca bazı logo, yeni logo konseptlerimiz de var. Eğer onaylanırsa logomuzu yeniden değiştirme ihtimalimiz var.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bu geceyi de geçebilirim ya.
Bir de yakında bilgisayardan da video çekmeye başlayabiliriz. Aklımızda video, video fikirleri var.
Chica niye hala gelmiyor ya? Boş boş enerji yiyor.
D L S yirmi iki gelmişti geçen yazın. Bu yaz D L S yirmi üç gelecek.
Kapatacağım ya. Neredesiniz? Bak gitti. Her ihtimale karşı. Yok gitmiş, tamam. Hiç kimse yok. Ah, İki saat kaldı.
Ve bir video iki yüz görüntülemeye ulaşmadığı sürece devamını getirmeyi düşünmüyorum. Minimum iki yüz görüntüleme olmalı.
Yoksa devamı gelmez.
Yani mecbur kalırsak getiririz ama mecbur kalmadığımız sürece getirmeyiz.
Mesela Angry Birds Epic yüz altmış sekiz mi ne izlendi? iki yüz olduğu an direkt yeni videosu gelir.
Şu anda en çok izlenen videomuz Forces Nefis videosu. Evet. Şeye geçtik şimdi. Ee, altıncı gece sanırım.
İlk önce oyunu bitirme şeyi gelecek. yüz yirmi dolar kazanmışız. Saat başına dört dolar kazanıyoruz zaten. Ne biçim iş neyse.
Bir yıldız.
Şimdi, şimdi altıncı geceyi yapınca sanırım iki yıldız olacaktı.
Evet.
altıncı gece kat kat daha zor. Yüksek ihtimalle öleceğim ama yapabilirim bence. Dur be. Daha ne ara? Daha karpuz kesecektik. Ferdiş gitmedi değil mi? Bir ferdiş kalmış zaten. Ha, niye bu geceleri oynattırıyorsun?
Video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bırak, telefon bağımlısı olan ben. Vay be, hemen bir saat bir oldu. Lan. Gelme bak, çık ha. Delirtme beni. Lan. <laughs> Git. Bakma. Ya. Yok böyle bir şans. İkisi de aynı anda geldi ya. Heh. Git be. Hı. Kardeş tamam. Aç şunu. Bu geceler de çok hızlı olması, olmanız lazım bu arada. Yoksa Estela. Böyle olunca deli gibi enerji gidiyor. Aa. Gelmez inşallah. Lan. Aa, aa. Gelmeyin gelmeyin.
Ve internet sitemiz de var. Orayı ziyaret etmeyi de unutmayın.
Kardeş git. Gidiyor mu? Gitmiyor. Ya inat etmeyin ya. Delireceğim. Kardeş bakma.
Orada blog var, videolar var. Yani videolar henüz gelmedi ama
Heh. Kardeş ikisi de duruyor ya, bir de utanmazlar. Utanın ya, utanın.
topluluk da var.
Lan kardeş git artık. Gitme böyle.
Ayrıca bizimle iletişim kurmak için bir yol, bir yolda internet sitemiz.
Bak hala gitmiyor ya, delireceğim.
İnternet sitemizden iletişim kurabilirsiniz.
Ya şimdi bu da mı geliyor? Hiç sevmiyorum şu Foxy'yi. Bakışa bak. Ferdiş gitti mi gitmemiş. Kutu kutu pense elmamı yerse. Hadi be. Aynı şeyleri yapıp duruyorum. Hadi be git ya artık git. Sen de geleceksen gel. Ne yapıyorsunuz lan? Kameramı bozuyorsunuz. Ya. Şu kapı bir açılmadı. Bütün enerji gitti sizin yüzünüzden. Terbiyesizler.
beş olsun bari. Yapmamız tek şey yapmak. Aa ya bak yine orada. Geldi mi? Hala orada. Gitsin zaten. Şaşacağım. Artık gece bitebilir mi? Beni delirtmeseniz.
Biraz daha dayan, bitmek üzere.
Nasıl dayanayım? Ya bak hala orada ya, delireceğim. Sen kameraları bozmayın, deli oluyorum. Heh. Kaçın ya şu kapıyı, deli gibi enerji gidiyor. Ya da salalım mı? Neyse video sıkıcı olmasın, salmayacağım.
Evet.
Yes.
Bitti. Altıncı geceyi de geçtik. Bundan sonra zaten Custom Night var.
Bir tane easter egg'i göstereceğim, ondan sonra videoyu kapatalım.
Evet.
Şimdi Custom Night'ın kilidi açılacak. Evet, iki yıldız oldu.
Şimdi Custom Night'taki bir easter egg'i göstereceğiz.
bir, dokuz. Freddy'yi bir yapın. Bonnie'yi dokuz yapın. Chica'yı sekiz yapın. Bu arada oyunun Play Store sayfasında zaten kodu gösterdikleri var ama yani denememişler. Şimdi böyle kombinasyon yapıyoruz ve raid ediyoruz.
Böyle Golden Freddy'den jumpscare'i yiyorsunuz. O zaman bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.